Tire Belediyesi ve Doğa Sanat Akademi İşbirliği ile Uğur Okulları Tire Kampüsü sponsorluğunda düzenlenen 4. Ortaokullar ve Liseler Arası Müzik Yarışmaları yoğun katılımla gerçekleştirildi. Alanında uzman akademisyenlerden oluşan jüri önünde sahneye çıkan öğrencilerin performansları beğeni topladı.
Kaybolduğumda yere yayıp yol yaptım.
Uzun ince bir yoldayım.
Tire Belediyesi Kültür Salonu'nda 2 gün boyunca süren yarışmaların ilk gününde ortaokul öğrencileri sahneye çıktı. Bireysel şan, bireysel enstrüman ve grup performansları kategorilerinde yarışan gençleri Ege Üniversitesi Devlet Konservatuarı Müzik Bölümü akademisyenlerinden oluşan jüri değerlendirdi. Gün boyu süren ortaokullar arası müzik yarışmasında bireysel şan kategorisinde Melis Adadayan 1. Gökçe Bilmiş 2., Beril Çetin 3. oldu. Bireysel enstrüman kategorisinde Meryem Melis Allı 1., Ayşe Betül Dağ 2., Elif Yetiş 3. oldu. Grup performansı kategorisinde ise Makedon Kızı 1. olurken Uğurlu Ezgiler 2., Bu Çiçekler 3. oldu.
Öğrencilerimizin yolları bahtları her daim açık olsun.
Öncelikle yarışmada bize destek veren Tire Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Her türlü desteği verdiler, sağ olsunlar. Bu dördüncüsünü düzenlediğimiz yarışmanın inşallah beşincisi, altıncısı sürekli her yıl yapmayı planlıyoruz. Sizlerin de desteğiyle.
Ben ödül alan, almayan bütün katılımcılara başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Yarışmanın ikinci gününde ise sahnede lise öğrencileri vardı. Liseler arası yarışmalarda bireysel şan kategorisinde Kardelen Gülkopan 1., Naz Erdem 2., Merve Karadayı 3. oldu. Bireysel enstrüman kategorisinde Nehir Acar 1., Elif Duru 2., Selin Çelebi 3. oldu. Grup performansında ise birinciliği Hipnoz alırken Matem 2., Antipas 3. oldu. Tire Belediyesi Kültür Salonu'nda 2 gün süren yarışmalara Tire Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Zincircioğlu, veliler ve öğrenciler katıldı. Yarışmalar sonunda dereceye giren öğrencilere ödülleri törenle teslim edildi.